Çok büyük işler var yapılacak. Kapıları açıyor Allah Azze ve Celle. Ankara'ya bir kapı, Almanya'da bir niyet, ilahir başka yerlerde bir sürü insanın hidayeti söz konusu, imanı yanıyor. Ankara nasıl olacak, Almanya nasıl olacak? Hani burada neredesiniz? Basit düşün yani. Ben niye buradaysam senin de o yüzden bir yerde olman gerekiyor. Yani ben seçilmiş adam değilim. Ya nasıl olacak bu iş yani? Senin bu kabiliyetlerin iki tane otel, iki tane dükkan için mi verildi yani? Nerede olacak bu işler? Ya normalde o kadar enteresan ki insanların bu kapıya gelip çıldırıp şunu demesi lazım. Her şehirden bize buraya bir adam verin. Ya ayaklarının altına paspas olalım da oraya bir yer açalım demeleri lazım. Ama o kadar enteresan bir dönemde yaşıyoruz ki biz bir şehire ufacık bir kapı açabilmek için 40 takla atıyoruz da sebepler planında olmakta zorlanıyor. Ya şurada 5-10 tane adam aynı kafayı yaşıyor, milyonlara yetişiyor. Ya 20-30 tane yaşasa kime yetişir? Kime yetişir? 40-50 tanesi aynı kafayı yaşasa kimlere yetişir bu iş? Ya bu kadar tembellik olmaz ya.